Günlerden beri balık aramaktan perişan olduk. Ve tai rubber disiplini ile ilgili kendi edindiğim tecrübeleri paylaşmak istedim sizinle. Antalya'da bu iş çok zor. Tai rubber'da. İşte kamışından ipine, makinesinden balığı çekme şekline kadar her şey farklı. Başka bir disiplin. Elimizdeki tai rubber kamışı olmayan kamışla, tai rubber makinesi olmayan makineyle, tai rubber ipi kadar ince olmayan iplerle tai rubber denedik diyelim. Tabi tabi tai rubber olmuyor. Benim yaptığımda tai rubber olmuyor. Skirtle avlandık. Ama Antalya'da skirt, etek, silikon ve benzeri av araçlarımız ne kadar etkili? Aslında bunun tartışıldığı bir video oldu bu. İyi seyirler dilerim. Etiği indirdik ve düz sarmaya başladık. Tabii bu bir tai rubber kamışı değil. Onun halkaları, ringleri olta etrafında, çubuk etrafında belli bir açıyla dönüyor. Bu aksiyonu kendiliğinden verdiriyor. Biz biraz onu sağlayabilmek için e, aslında klips kullanarak bunu yapıyoruz. Çünkü kamış buna uygun değil. E, dolayısıyla daha az kafa hareket ediyor suyun içinde. Ama e, yine de düz sarım aynı mantıkla çalışıyor. Birkaç vuruş aldık. Devamı gelir mi diye göstermek istiyorum. Tekrar dibe indiriyorum. Multicolor ip kullanmanın avantajı bu. Yani yirmi tur sarmak, otuz tur sarmak yerine ip belirliyorsunuz. İşte ipiniz her on metrede bir renk değiştirdiği için. Şimdi dibi gördüm. Akıyorum bu arada. Tai rubber yaparken sabit kalmak, sanal çapa kullanmak çok mantıklı değil. Yani tarama alanınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bunun için belli bir seviyede akmanız gerekiyor. Bu e, çok akıntılı havalarda yapılacak bir av değil. Çok keyif vermiyor. Bu taraflarda zaten yani Antalya bölgesinde balon balıkları skörtlerin hepsini <laughs> parçaladığı için e, kırmızı bulmak, kırmızı merasında bile e, balonsuz kırmızı almak neredeyse imkansız. Skörtleri ben kendim yapıyorum. Çok kolay bir uğraş e, ve zevkli. Şöyle mesela bir tane gösterelim. İç içe dolanmışlar ama ayırarak gösterelim. Bu şekilde kendiniz yapabiliyorsunuz etekleri.
Böylece ucuza geliyor tabii ki. Deniz fakiri sevmez diye bir söz var. Yani, evet, denize çıkmak maliyetli bir şey. Denizde olmak maliyetli bir şey. Buna itiraz edemem. Ama e, çeşitli tedbirlerle sizler bu maliyeti düşürebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ama sabit giderleriniz mutlaka var işte. Teknenizin bakım masrafları, yakıt masrafları, bunlar, bunları, bunları çok müdahale edemiyorsunuz. Peki nereden müdahale ediyorsunuz? İşte asistimizi kendimiz bağlıyoruz. Efendime söyleyeyim, skirt yapıyorsak onları kendimiz yapıyoruz. Yem kullanıyorsak evde yapabileceğimiz yemleri seçiyoruz. Bazı arkadaşlar kendi jiglerini falan döküyorlar. Tabii ben o seviyede değilim. Kurşunla uğraşmayı çok sevmiyorum. Ama bu iş maliyetli bir iş. Özellikle yeni başladığınızda pek çok şey kaybedeceksiniz. Pek çok jig taktıracaksınız dibe. İp kaybedeceksiniz. Belki kamış kıracaksınız. Yani ama bunu, bunlar yapılmadan da öğrenilmesine imkan yok. Vuruşları kaybettik. Ben biraz daha derine gidip orada deneyeceğim. Bu arada skirtümüzü çekelim. Bir bakalım durum ne. Kılavuzsuz makinalarda parmağınızla ipe yön vermeniz gerekiyor. Tek noktaya sarmamak için. Ola ki suya indirirken karışması durumunda büyük zarar görebilirsiniz. Bakalım şimdi. Dediğim gibi kamış tai rubber kamış olmadığı için oradaki aksiyonu e, ben fırdöndüyle klipsle vermeye çalışıyorum. Bir iki vuruş almıştık. Ama aşağıdakiler bakın görüyorsunuz şurada. Bu bir balon ısırığı olabilir. Bir daha indireceğiz bunu. Bakın. İğnelerimiz mümkün olduğu kadar küçük iğneler.
Hadi bakalım balık bulalım da indirelim. Evet. Tai rubber'la bir şey aldık. Tur döndüğü klipsi çıkarttım. Olması gerektiği gibi sardım. Bu da aksiyon aldı. Ne geliyor? Şöyle yapalım. Orayı keseriz. Gürültü kaynağını. Bilin bakalım ne geldi. Hadi be. Gidiyor. İğnelerimiz ağzında kaldı. Gördüğünüz gibi her şeyi koparttı. Tai rubber'da kafa böyle hareket ediyor. Liderin sonuna kadar, ipe kadar. Ama e, işte balonun olduğu yerde durum sıkıntılı. Evet. Bir tane balık yükseldi, bunu gördüm. Tekrar indiriyorum. Hop, aldım. Bıraktı. Akıntı bu av için çok güzel bir akıntı. İnşallah güzel bir mercan alırız. Burasının sinarit bölgesi olduğunu söylüyorlar. Balık tutmak için sınırlı bir zamanınız varsa mutlaka balık tutan insanlarla iletişim halinde olmanız gerekiyor. Bu bir olmazsa olmaz. Yani tek başına bir balıkçı e, özellikle yedi gün yirmi dört saat suda değilse çok böyle e, başarılı avlar yapacağını sanmıyorum. Denk gelmezse. Çünkü mesela ben bugün farklı bir yere geldim. E, Ama pek çok tekne züber avına gitti. Şeytan avına gitti. Çünkü bizim bulunduğumuz Alanya'ya o balık geldi. Onlar bu tarafta değil. Benim tam tersim istikametinde. Biraz böyle gıcıklık huylarım var galiba. Ama balıkta bulamama şansım çok yüksek tabii. Ama balığın nerede olduğunu bilirseniz size balıkla ilgili bilgi verebilecek, mera ile ilgili tanımlama yapacak, bilgi verecek dostlarınız, arkadaşlarınız varsa işiniz çok kolaylaşıyor. Aksi takdirde kendiniz koca deryada, hele hele Akdeniz gibi açık bir denizde, çöl olan bir denizde bunu yapmanız çok zor. Aşağıda bir balık daha var. Onu kandırmaya çalışıyorum. Balıkçılık, balık kandırma işi. Bunu ne kadar yapabilirsiniz? Bakalım biz de ne kadar balığı kandırabileceğiz. Şu an kırk bir metre çapında bir alanı tarıyorum ben. Bu da bayağı büyük bir yer aslında yani. kırk bir metre balık benim oltamın indiği yerde olmayabilir. Bazen oltayı kafasına indirseniz bile yani jiki yemi yemiyor bu hayvan. kırk metre öteden gelip de yemek de biraz problemli olabiliyor. Bazen de işte çok aç oluyor. Yeme isteği çok fazla oluyor ve kaçırmıyor. Yani nereye atarsanız atın, yakında bir yere düşerse gelip takip ediyor. Bu son indirişim. Çıkacağım tekrar Meram'a gideceğim. Ve az önce ben bir vuruş almışım. Hop, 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 hop. Evet. Öyle bir balık aldık ki şimdi balık bizim jiketimizi de koparttı. Yani biraz önce takımın göreceksiniz. Burada yani Akdeniz'deyseniz tai rubber biraz fantezi işi. Size dünya kadar zarar, problem geldi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Bir balon balığı ısırmış. Bu ürünler çok pahalı. Yani ben bundan çok muzdaribim. Dünya kadar para harcıyoruz bu işe. Ve gerizekalı iki tane balon balığını yedirerek bu işi yapmak, devam etmek hiç akıllıca bir şey değil. Güne başlarken dört tane jig head'im vardı. Hayabusa ya da işte slider, savage gear. Şu an yok. İki tane kaldı. Bir daha deneyeceğim. Bu klipsi buraya bağlamamın sebebi, şuraya bağlamamın sebebi, yani kafanın arkasına bağlamamın sebebi, etekleri burada balon balıkları biraz önce gördünüz işte. Sadece etekleri de değil, her şeyi parçaladıkları için kolay yedeğini takabilmem. Normalde doğrudan ipe bağlanabiliyor. Ne kadar etkili olur bilmiyorum. Hangisi daha avcı hiçbir fikrim yok. Biz çünkü burada balonla mücadele ediyoruz. Öncelikli olarak balık tutmak değil, balonları dekarte etmek gibi bir derdimiz var. Bu takımları dediğim gibi ben yaptım. Çok basit. Bir sürü de video var. Güray Kaya isimli bir akademisyen var, o da bizim gibi. Ee, balıkçılığa gönül vermiş. Güray Hoca nasıl yapılması ile ilgili bu işin belki de en iyilerinden bir tanesi. Çok sayıda video da yüklemiş. Oralardan açıp bakabilirsiniz. Tai rubber takımlarının nasıl yapıldığı ile ilgili.
Makineleri de çok farklı. İpi de çok farklı. İnce bir ip kullanıyorsunuz. Ee, ince bir takım. Nazik bir takım. Avı çok zevkli dolayısıyla. Yani küçük bir balık bile binse size müthiş keyif veriyor. Ama bunlar da aynı klasmanı biraz daha e, sert, biraz daha kaba bir şekilde yapmanıza olanak veren takımlardır. Şimdi normalde gruplarda e, bize sorular geliyor. İşte spin takımıyla tai rubber yapılamaz mı? Yani tai rubber değil ama skirt kullanılabilir. Yani o yaptığınız şey tai rubber olmaz ama skirt kullanılabilir. E, işte kafa, slider kafalar kullanılabilir. Bunlar e, yapılabilir ama tai rubber değil bu. Bu, bu bile değil. Bu da değil yani. Ee, neye benziyor? Nasıl bir örnek verelim? İşte bir şey yapıyorsunuz ama işte tahtadan bir araba yapıyorsunuz. Tekerlekleri var. Direksiyonu var falan. Dönüyor hatta. Ama bu bir araba olmuyor. Yani bu farklı bir şey oluyor. Tai rubber da öyle bir şey. Aslında takım olarak, mantık, disiplin olarak farklı bir şey, e, disiplin. Spin takımıyla dolayısıyla tai rubber yapılır mı? Hayır. Spin, spin takımıyla tai rubber çalışılır. Ama e, şey yapılmaz. Tai rubber yapılmaz. Böyle çok bol olduğu yerlerde mesela. Ama tutulamaz diye bir şey yok. Balık varsa, merada yoğunsa tutarsınız. Benim söylediğim şey tai rubber yapmış olmazsınız. Bir ara düşündüm mesela bu kamışı ben tai rubber kamışı yapabilir miyim? Yani hem slow jig kamışı hem tai rubber kamışı. Nasıldı? Kolaydı aslında mantık olarak. Bu halkalara tai rubber kamışındaki gibi belli bir açı vererek, öyle döndürerek aşağı indirmek. Ee, mümkün mü <laughs> diye bir çalıştım. Mümkündü. Evet, başka bir elimde yedek bir kamışım olsaydı onun üzerinde denerdim. Deneyecektim. Ee, ama bu kamışa da kıyamadım. Eğer proje başarısız olursa bu kamışın da zarar görme ihtimali vardı. Dolayısıyla şimdilik böyle idare ediyorum. Çünkü öte taraftan belki yapardım ama bu tarafta <laughs> balon balıkları izin vermiyor. Yani bu, buranın, buranın bir türü sizin canınızı okuyor. İşte gördüğünüz gibi biraz önce iğneler gitti. Ondan hemen sonra jig head de gitti. Slider kafa da gitti. Balon anasını ağlatıyor buradaki suları. Ben biraz bir tane balık aldık.
Güzel bir şey bu. Yani çok balon gibi değil aslına bakarsanız. Yine tai rubber devam ediyor. Acaba ne? Yani böyle sürekli dibe asılan bir balık bu. Balon gibi kafalamıyor da. Başka bir yerinden girmediyse. Hoppa, bıraktı. Çekelim bir iğnelerimizi kontrol edelim. otuz metreye kadar çekmiştim. Yok. Bu kesinlikle balon değildi. Bu başka bir şeydi. Hemen tekrar indiriyorum. Hah. İnanmayacaksınız ne olduğuna. Başka bir balon geldi. Kesti. Ve diğer jig head'imizi de gönderdi. Götürdü. Yani bu tai rubber Antalya'da yapılabilecek bir şey değil. Daha slider dibe inerken bu yapılacak bir şey değil. Bu, bu, bu av doğru bir av değil burası için. Ha, keyifli mi? Çok keyifli ama uygun bir av değil. Fikir değiştirdim. İnci kuyla deneyeceğim bu sefer. Balonlara çalışırsınız beyler. Doğrudan doğruya balonlara çalışırsınız. Antalya'da tai rubber hikaye. Tek tük nadiren alanlar vardır. Ama genel geçer bir şey değil.
Evet, inchiku da böyle bir şey. Tekrar noktaya gidelim. Bir balon daha aldık incikuyla. Bu sefer çıkartacağım ama. Yani bu sefer bu balonu çıkartacağım. Tai rubber'da tasmalamak, işte balığı pompalayarak çekmek olmadığı için. Evet, ayna verdi. Ayna verdi. İnchiku Tai Rubber'a göre burada Alanya'da, Antalya'da daha çok çalışan bir sistem. Tabii onun da etekleri gidiyor vesaire ama sadece şeyler değil. Kırmızılar değil. Farklı balıklar da yakalanabiliyor. İnchiku sistemiyle, inchiku tekniğiyle. Jig gibi hareket ediyorsunuz ama jerk aksiyon veriyorsunuz. Ve birkaç defa vurarak dipteki balıkları ya da etraftaki balıkları diyelim çağırmak çok akıllıca.
Bu da az önceki balon. Ahtapotu da yedi. Şimdi göstereyim size. İncikunun altına taktığımız, yani bu da bir jig türü. Şunun altına taktığımız bir ahtapot var. Gördüğünüz gibi iğneler bunun içinde saklı oluyor. Ve balık aslında ahtapota atlıyor. Şu ise bunun benzer tarzda yüzmesine yarayan bir jig türü. Şu şeyi çıkartmamız lazım bizim. Bu artık öldü. Şimdi uğraşmayacağım. Bu da başka bir marka. Inchiku. Bunun da etekleri gördüğünüz gibi yenmiş ama daha biraz var. Biraz daha iş yapar. Ve biraz daha derine gideceğim bu sefer. Şu balonlardan bakalım kurtulabilecek miyim? Ah! Balon mu acaba yine? Yine balon mu? Evet, balon. Tak, tak, tak. Bu demektir ki balon. Inchiku Tai Rubber'a göre çok daha etkili bir, tabii ki balon. Tai Rubber'a göre çok daha etkili bir avlanma yöntemi. Nerede? Antalya'da. Yani Muğla'dan yukarı çıkarsınız. Ege'de, Marmara'da farklı bir şey olabilir de. Bizim burada yok abi. Yani burada yok.